Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan selamlar. Ben Muhammed Eymen Torun. Bugün sizlerle beraber sıfırdan bir platform oyunu Unity üzerinden nasıl yapılır ve anlatımlı bir şekilde yapacağım. Yani her şeyi pratik yoldan anlatacağım. Pratik bir eğitim olacak bu. Ne yapacağız bu videoda? Nasıl yani karakter kodlamasıdır. Karakter kodlaması falan evet yapacağız. Yine her zamanki gibi ama bu sefer animasyonlar nasıl eklenir? Geç ben animasyon eklemek biraz yavaşım. Orası biraz sıkıntı olacak. O yüzden belki biraz hızlı sürebilir. Kusura bakmayın. Oraları atlayabilirsiniz. Ctrl Z yapar. Neyse o ara anlatırım. Boş yapacağım çünkü şu an. Neyse. Unity'nin arayüzü nasıl pikseller kaybolmadan veya daha düzgün bir şekilde background oluştururuz tarzı şeyler anlatacağım. Şu an yüzümü <laughs> telefon flash'ıyla şey yaptım. Ben şunu göremedim. Lan. Ulan. Bak şunu şöyle köşeye getirsin. Heh. Herkese iyi seyirler dilerim. Evet, ben bilgisayarın başındayım ve şu an Unity üzerinden sıfırdan platformu sıfırdan platformu G sıfırdan 1 diye bir klasör açacağım. Sıfır yani bunun içinde 2023.3 F1 I F1 kullanıyorum ben. Biraz sürmemeli. Ha bak, I'ları küçük yazdığım için oradaki S F'yi de mi algılayamadım? Ha, aynen bak A ve 2 Ö gibi olan A ve artı altında alt tire olan S, yani şu A ve artılı olanlar I yani. Pardon. Sıfır, sıfırdan yazmalıydım. <laughs> Yanlış yazmışım. Oraya İngilizce şey yapamadığı için, K harf olmadığı için oraya şey yapmış. Hata mı vermiş oluyor öyle? Tam ne olduğunu bilmiyorum. Öyle değişik değişik sayılar falan, harfler falan koyabiliyorlar. Neyse. Biz başlayalım. Şöyle küçültsem ne olur? Ne kadar küçültmeliyim? Böyle iyi herhalde. Şimdi Unity kısmına geldik. Bakın bomboş oğlu bomboş bir ekran. Ben assetlerimi yükledim. Assetleri yüklemek için buradan Unity Hub'a girip Community'den Unity Asset Store'a gidip buradan buraya Pixel maceraları veya Pixel Adventure yazıp ne oluyor lan? Heh. Şunu alabilirsiniz.
İnternet biraz kasıyor, kusura bakmayın. Unity'de aç zaten bende açık. Bakın içindeki her şey burada. Terrain'lerim falan. Bir oluşturmuşum. Kör değilsem. Yani yanlış hatırlamıyorsun. Açılacak gibi bir niyeti yok. Terrain'lerimiz var. Kesilmiş, kesilmemiş. Şu olayı geçen videomda anlatmıştım. Sprite editörle nasıl bunu halledebileceğimizi. Şuradan multiply yapıp sprite editörü açıp apply deyince sprite editörü de şuraya getirip burada slice otomatik center slice deyince nasıl olacağını ve buraya otomatik değil de grid bar cell size diyorduk ve buraya bizim küplerimiz 16'ya 16 olduğu için X ve Y konumları pixel size olarak 16 yapıyorduk ve istediğimize ulaşıyorduk. Hatırladığınız gibi. Buna da apply diyelim. Buna da apply diyelim. Buna da büyük bir problemimiz olmaz. Şimdi scene kısmına geldiğimiz zaman bizim burada lan şeye girdim. OBS'ye girdim. Şunu da şöyle yapayım. Hatta bu geride kalsın. Visual Studio'yu araya ekleriz. Şimdi burayı gördüğünüz gibi bizim buradan asset kısmına gelip background deyip buradan ben maviyi seçtim. Buradan maviyi normal şekilde büyütüyorum. Şu game ekranına bir bakayım. Lan. Bakın küçük bir boşluk. Ya lan bunu tam oturtmuşuz. Hatta tam oturtmamışız aslında. Ah. Bunu şu an bu simetri hastası gibi görünebilirim. Ama amacım o değil. Burası zaten hiç olmamış. Tamamdır. Oldu. Mis gibi bir ekranım oldu.
Yani umarım. Yine şurada küçük bir şey yapmışım. Tamamdır. Artık oldu. Böyle bir ekranımız var. Artık bunları kapatabilirim. Pixel Adventure ve bunun order layer'ını bunun en arkada kalmasını istediğim için, yani order layer bir şeyin önüne geçmek, o layer'ları oluşturmak için buna -1 değerini verdim ki bu en arkada kalsın. Diğer koyacağım her şeyi etkilemesin diye. Diğerlerine de order layer vermemiz gerekiyor çünkü bu iki boyutlu bir oyun. O yüzden sıkıntı olmaz. Pixel Adventure Asset. Asset'e gelelim. Buradan arkadaşlar Terrain diyoruz. Normalde hatırlarsanız, hatta şu yaptığımız sprite'ı kullanalım. Sen bir siktir git. <laughs> Bakın hatırlarsanız böyle böyle minik minik koyup biz şöyle büyütüyorduk. Hatırlarsanız. Bunun üstünde karakter koyuyorduk. Ama biz bunu yapmayacağız. Ctrl Z yapıyorum. Hepsini geri aldım. Şimdi ise ben buradan Windows'a basıyorum. 2D Objects. Ama ondan önce bir dakika. 2D Objects, Tile Map, Rectangular. Yani bunun küp küp olmasını istiyorum. Çünkü bizimkiler dörtgen bir şekilde ve main kameram tamam. Takıntı o, bende kusura bakmayın. Bir de şunları ekleyince sıkıntı olmasın diye. Neyse. Şunları ek, yani bunlar küp küp oldukları için bunları küp küp yaptım. Yani bu tile map'e gelince onu rectangular yapma sebebim oydu. Rectangular yerine başka bir şey de yapabiliriz. Değişebilir yani. Öbür türlü petek metek vardı. Şimdi benim amacım bunun boyutu 16'ya, bakın şurada 16 olduğuna göre, yani 16x 16, bakın şurada terrain'in 16x 16'ymış. Bu olduğu için ben geride geliyorum. Grid'e geldim. Buraya 16 yazıyorum. X konumun X yönünde 16. Yani şöyle yatay bir 16'lık simetri oluşturuyor bize. Y yani üst konumunda da şey yazdığı zaman 16 yaptığım zaman böyle oldu. Ben yanlış. He, pardon. 0.16 0.16 yapacaktım. Tamam be. Bakın. 0.016 oldu. Hatta bence neyse. Sprite Editor, sen de bir bas git. Hatta sen game'in arkasına geç çünkü seni hiç kullanmayacağım. Şimdi arkadaşlar benim buradan Windows'a gelip buradan 2D deyip sürüklemeden, yani pratik bir şekilde tile palette oluşturmam lazım.
Gördüğünüz gibi tile paletimiz geldi. Normalde bunun içi boş olur. Siz direkt buradaki terrain'i direkt buraya böyle sürükleyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bakın zaten direkt de şöyle bir ekran geldi, beyaz. Bir alan geldi. Ben bu tile paleti altı alacağım. Üstte bana sıkıntı yapar çünkü ben başka şeyler de ekleyeceğim. Şimdi bu tile paleti bir tanıyalım. Bu tile palet neymiş? Ben burada bir mikrofon kontrolü yapacağım. Aynen bak mikrofonum da çalışıyor. Ben buradan bir tile palet kontrolü yaptım. Şimdi arkadaşlar boya yapacaksınız. Atıyorum şu güzel bir şeymiş lan. Buradan normalde 16'lık 16'lık küpler alabilirsiniz. Şuna basılı tuttuktan sonra ne kadar büyütürsünüz o kadar alanı alır. Mesela ben şu an normalde 16'dan büyük bir blok aldım. Ve bunu böyle çiziyorum. Bakın çok değişik oluyor yani. Zaten normalde atıyorum düz bir çizgi çekmeye çalışırsam bile batırıyorum. Masada daha kolay. Ben şu an farklı bir lokasyondayım. Ama öyle. Bu sorunu yaşamak için bakın burada Paint the File Box with Active Brush var. Yani bu da bir fırça ama bu daha düzgün yapıyor yani. Atıyorum gördüğünüz gibi, lan dur sen değilsin eşek. Bunu seçtim, bunu seçtim. Lan. Bakın gördüğünüz gibi kare oluşturuyorum. Düz düz dümdüz çizgi çekebiliyorum. Şöyle oluyor gerçi. Yani paletten daha kolay. Amına koyayım, benim elimde ne var? He. Şurada yanlışlıkla fazla Ctrl Z'ye bastım. Heh. Tamamdır, biz devam edelim. Şimdi alan oluşturacağız tabii ki de. Her zamanki gibi. Önce çukurlardan başlıyorum. Başlayamıyorum. Sen niye ikide bir bunu bana yapıp duruyorsun? İt ol it. Buna amına koyayım. Tövbe estağfurullah ya. Noktayı algılamıyor şu an bende. 0.16. Bunu enter'la. Canımı sıkma. He. Şuradan da şu an silgi tuşunu bastığımız zaman kesebiliyor. Mesela şimdi şuraya böyle, tamam mı? Bunu seçelim. Böyle şunu da seçelim. Hayvan gibi bir şey yaptın. Tamam mı? Bunu böyle silmeye üşeniyorsun. Gelirsin buraya. Şuraya bir tane kare atarsın. Atamadım ben. Beceriksizim. Lan hay ananı. Ne? Atarsın böyle. Hop lan. Bir de buradan silgi seçmek gerekiyor. Hop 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 hop. Bakın bitti. Sonra geri dönebiliyoruz. Aynı başka bir şey seçerek. Bu arada mouse'un sağ kliğiyle şunları hareket ettirebiliyoruz. Build box'ı gibi eşek gibi şöyle şöyle yapmanıza gerek yok mouse'un topuna basarak.
Saat 5:14 ya. Uyuyamıyorum. Neyse. Şimdi biz buraya bir tane alan oluşturalım. Aklımda nasıl bir alan olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama bir şeyler yapmam şu an zorundayım. Lan. Şuradan başlayalım. Böyle uzunlamasını. He. Hatamı anladım. Main kameraya geliyoruz. Buradan bunu 2 yapıyoruz. Aynı şekilde. He, tile palette'den kurtulmak için de neye basıyorsunuz aynısına basarsanız sıkıntı, yani şu kameraya geri döneriz. Buradan main kameraya geldim ya ben. Şimdi buradan blue diyorum. Background. Buna da background diyeceğim bu arada. F2'ye basıp ismini değiştirebiliyorum. B'si büyük olsun. Background. Şimdi bakın artık daha temiz olacak. Yine aynı şekilde böyle bole. Gerçi bunu direkt buradan background'u silip şey ekleyebiliriz. Project, Asset, Pixel Adventure Assets, Background. Tekrardan blue ekledim ya ben şimdi buraya. Burada gördüğünüz gibi simple, yani bu böyle piksel. Bunu bundan fazla koymak için yani böyle tile diyeceğiz. Şöyle olması için. Bakın artık daha düzgün gibi geliyor. Benim için şu an gelemiyor. Kudurmak üzereyim. Gerçi 16x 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 16 bu kadar şey olmayabilir ya. Baksana kamera şurada, ben neredeyim? Belki de. Böyle daha böyle mi dursun? Böyle dursun, hadi bakalım ne olacak. Şimdi tile palette'e geri geliyorum. Buradan bunu yine seçiyorum. Ve işe koyuluyorum derken piksel boyutu oturmadı. Şöyle mini bir alan yapacağım.
Böyle yapalım. Şuraya da şundan böyle merdiven tarzı bir şey yapmayı planlıyorum. Böyle bir şey yaptım. Şuradan bir turuncu seçeceğim. Güzel görüntü gözüme. Şöyle şöyle. Buradan da merdiven tarzı bir şey yaptım. Hatta aslında bunları silebilirim. Tekrardan şuna gelirim. Bu böyle ya. Olmaz. Buradan bunu böyle alırım. Bunu böyle yaparım. Sonra gelirim şu tahtayı, lan o değil. Ebesini buradan gelirim. Hop. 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 Geç bulmaz. Bu da çok kısa. Bu da çok uzun. Hop. Şimdi ise gördüğünüz gibi mini bir map hazırladık. Hatta şurayı da tuğla ile dolduracağım. Çok hoş durmuyor. Hele şu alan çok boktan durmuş lan. O ne oğlum? Böyle daha iyi. He. Böyle daha şık durdu. Şimdi gördüğünüz gibi küçük bir tane oyun alanı yaptık. Oyun alanında çıkıyorum. Buraya geldim. Alan nereye gidiyorum? Şunu bir kapatacağım. Heh. Şimdi buradan tile map add component. Buraya arkadaşlar box collider oluşturmaya çalışırsam yanarım. Çünkü gördüğünüz gibi buradaki şekiller böyle tam yeri değil. Bu kırmızı şekilleri collider, yani karakter veya iki collider etkileşime girmesi için bir tane collider oluşturacağım. Şimdi bu collider'lar etkileşime girmesi için tile map collider 2D diyorum ve bakın Şimdi size karakteri oluşturduktan sonra bir şey göstereceğim. Şimdi burası okey. Harika bir yer oldu. Hatta gönül istiyor şu an şurayı da bir doldurayım. Lan niye böyle doldurdum ki? Hangi akla hizmet? Lao! Ben bunu seçtim. Çok önemli değil şu an. Buraya ne çizdim? Çünkü oyun alanına çıkmaması için uğraşıyorum. Zaten şurada hafif bir görüntü var. Şurada hafif bir görüntü var. O da çok problem değil şu an benim açımdan. La dur. Tamam. Şimdi buradan bunu kapatıyorum. Heh. En son Tile Map'teydik. Ama Tile Map'te tamam, şu an böyle bıraktım. Benim buraya asset gelip Pixel Adventure Asset, Main Character, Vertical Guy ve buradan bir adet Idle almam gerekiyor. Idle'ı aldım. Ekranda nasıl gözüküyor? Ekranda gayet hoş ama bir tık küçük gözüküyor. Hafif büyütelim şunu. Şimdi nasıl gözüküyor? Biraz daha normalize gözüküyor. Şimdi hatırlarsanız karakter oluştururken buraya bir tane rigid body atacağım. Rigid body 2D. Buraya da Box Collider 2D. Aynen öyle. Box Collider'ı etkileşime geçmek için Edit Collider deyince burada çıkıyor. Şöyle bir şey benim için yeterli. Şimdi asset'e gelip asıl olay olarak ben buraya create C# script deyip player hareket movement yazıyorum. Movement. Movement. Ve bunu buradaki direkt karakterin adını da biraz absürt kaçacak ama herhangi bir adam. Karakterin ise herhangi bir adam. Şimdi buradaki C# script oluşturduğum için buraya atıyorum ve burada yeni bir folder, yani C# script'im oldu. Şimdi asıl olaya geldik. Ne mesajı geldi lan bana? Telefonum nerede? Hı.
Lan ha tamam. Buraları atlayabilirsiniz şu an. Ben bir gözlük takayım ya. Bu nasıl oldu lan? Gözlük de bayağı pismiş. Bakayım lan, tipimi çok merak ediyorum şu an. Bayağı değişik duruyorum ya şu an. Neyse. Buradan hatırlarsanız C# scriptimizi açtık. Ben bunu küçülterek kullanıyorum ki şurada her şey bir belirli yerinde olsun. Ben bunu küçük seviyorum böyle. Daha odaklanabiliyorum. Çünkü öbür türlü gözüm oraya buraya kayıyor. Şuradaki boşluk benim hoşuma gitmiyor. Şimdi arkadaşlar buraya burası aslında benim bu start frame'i kullanmamam. Ben bunu kullanmayacağım. Onun yerine buraya bir ne oluşturayım? Private. Kaç dakika oldu lan? Bekle. Ben bunu oluşturacağım. Ama benim kaç dakika geçmem lazımdı? Aha, 20 dakika geçmişim. 20 dakika geçmem gerekiyordu. Ona takıldı kafam ya. Neyse arkadaşlar, beni ya orada zaten giriş 3 dakikaydı. Bence videonun 20 dakika zaten benim konuşmam falandı. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki videoda şu kod kısmını halledeceğiz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Zaten hemen ardından gelecek. Sırf 20 dakika olsun diye.